Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay olan bir örgü modeliyle geldim. Boncuk örgü modeli. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model ama bir o kadar da gösterişli bir model. Lastiğini çift lastik başlama tekniğiyle başladım. Yapımı kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Arka yüzü de böyle. Her türlü örgüye uyumlu. Hırka, yelek, bebek örgülerinde, bebek battaniyesi modelinde gayet şık bir model. Evet arkadaşlar, modelimin anlatımına geçmeden önce orta kalınlıkta bir örgünü kullanıyorum ve 3,5 numara örgü şişi kullanacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni, yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Umarım modelimi beğenir ve benimle birlikte örersiniz. Evet arkadaşlar, modelimin ilmek sayıları 6 ve katlarından oluşmakta. 6, 12, 18 diye devam ediyor. Artı bir ilmek ilave ediyorum. Ben bugün size şimdi 19 ilmekten modelimi anlatacağım. 3 model olarak. Modelime başlamadan önce arka yüzünden bir sıra düz örüp geldim. Modelimin ön yüzünde ve birinci sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arka yüzünde ve ikinci sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak arka yüzünden örüyorum. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum.
Bir ilmeğimin içinden bir ilmek ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters olmak üzere bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Buraya kadar bir modelimizi ördüm. Ara model arasında da bir ilmek düz örüyorum. Tekrar ikinci modelim. 2 ilmeği ters olarak eksiltiyorum. Bir ilmeğimin içinden 3 ilmek çıkaracağım. Bir ilmek ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters olmak üzere 3 ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Bir ilmekten bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters olmak üzere 3 ilmek çıkarıyorum ve 2 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Üçüncü sıramı böylelikle tamam. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve arka yüzünde dördüncü sırada bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Modelimiz oldukça kolay bir model. Ama çok güzel bir model. Çıtı pıtı. Modelimizin daha belirgin olması için dilerseniz birlikte bir model daha örelim. Şimdi tekrar yine bir modelimizi tamamladık yani. Şimdi bir model daha örelim birlikte. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilk sırada bütün ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Arka yüzünde ikinci sırada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Çok basit bir model. Örgüye yeni başlayanlar için gayet kolay bir model.
Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Bir ilmeğimin içinden 3 ilmek çıkaracağım. İlk önce bir ters ilmek örüyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Ara. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkaracağım. İlk önce bir ters ilmek örüyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve üçüncü ilmeğimi de ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi de ters olarak eksiltiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Dördüncü sıra arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi gayet basit bir model. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimiz devam ediyor. Kolaylıkla örebileceğiniz bir model. Evet arkadaşlar, daha önce örmüş olduğum büyük modelimi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gayet çıtı pıtı güzel bir model. Çok kolay örümü. Her türlü örgü modeline uyumlu. Daha önce de söylediğim gibi. Arkası da ve yüzde bütün arka yüzünde daima bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.